Ayrılacak mıyız? Bunu zaman gösterecek. Ama muhtemelen ben ayrılacağımızı düşünüyorum. Çünkü gerçekten yani takım alt ligde kaldı. Ve gördüğünüz gibi müsabakalar üçüncü ligde beşinci olmuşuz. İlk turda elenmişiz D F B Pokal'da. Ve Beats Kupası'nda da grup aşamasında kalmışız. Ligde beşinci olmamız kötü oldu bence. Sözleşme şartları: teklif edilen haftalık maaş yirmi bin euroya çıkmış teklifleri. İlk on birde başlanan maçlar yüzde seksen dokuz, anlamadım orasını. Sözleşme hedefi. Bu sözleşme için uygunsun. Kulüp istediğin haftalık maaşını kabul etme. Kulüp değiştir diyeceğiz abi. Kulüp değiştireceğiz. Asist. Hiç asistimiz yok abi. Gelişine şut golü yok. Ama maç reytingimiz çok iyiymiş. Palermo beğenmiş maç reytingimizi. Bakalım abi. Aslında Standard Liège'e gidebiliriz. Empoli'ye gidilebilir. Anderlecht'e gidilebilir. Standard Liège'dense gerçi Anderlecht çok daha mantıklı. Charlotte Football Club. Amerika'ya ne dersiniz abi? Como. Como'yu ben istemiyorum abi. Ama Como bak burada diyor ki Como bravo kulübün bundan etkilendi. En kısa sürede sözleşme imzalayacaktır. Hangi takıma transfer olsak acaba? Charlotte çok yönlü oyun oyunu tercih eder. Felsefesi hem topu hem de topsuz oynamayı rahat topsuz oyunu rahat oynamayı tem- temel alır. Hücum ve savunma arasında denge yakalamak ister ve her bir rakibin hamlesine karşılık vermek ister. Kazanılan maç isteğe bağlı. Şut gol oranı. yüzde on beşlik gol oranı beklemişler bizden. Fakat biz yüzde on üç yapmışız gol oranımızı. Maç reytingimiz bu sezon yedi nokta yediymiş arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Gerçekten. Anderlecht çok çalışkan olan Anderlecht koordinatli. Ama ben Amerika Ligi'ndense ya da İtalya Ligi'ndense Pro Lig'e gidelim derim. Belçika Pro Ligi'ne gidelim. Ve maaş olarak da gerçekten iyi maaş veriyor. Yani Anderlecht gerçekten iyi maaş veriyor. Anderlecht'e gidiyoruz abi.
Anderlecht ailesi olarak seni kulüpte gördüğümüz için heyecanlıyız. Seni bir süredir izliyorduk. Becerilerini kulübe değer katacağına ve birlikte büyük başarılara ulaşacağımıza inancımız tam. Ve imzalıyoruz arkadaşlar. Evet, Anderlecht'e transfer olduk. Gerçekten Belçika'nın köklü, güçlü kulüplerinden. Bugün hepimiz umut ediyoruz, hepimiz hayal kuruyoruz. Yeni bir yolculuğun başındayız. Hadi oynayalım bu oyunu hep birlikte. Evet, Anderlecht'e transfer olduk arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüşmeye geldik Anderlecht'le. Hocamız burada. Ve on bir numaralı formamızla Anderlecht'te poz veriyoruz. Evet, işte şovlarımızı gösteriyoruz. Ve tabii ki de ilk on birde değiliz. Bu senin için yeni bir başlangıç. Önündeki zorluklar için heyecanlı olduğunu umuyorum. Sezon için bol şans dilerim. Başarılı olunda, başarılı olacağından eminim. Şimdi hedeflerimizi bir gözden geçirelim arkadaşlar. Çok çalışan, çalışkan olan Anderlecht koordineli önde prese dayalı bir tarza sahiptir. Tem-, temel olarak top rakibin savunma bölgesinde hızlıca geri kazanmaya odaklanır ve defans oyuncuları toparlanmadan hücum eder. İlk on birde başlanan maçlar. Şu an yedeklerdeyiz arkadaşlar. Ama ilk maçımızda yirmi beş gün var. O Lokman için diyor. Evet. Anderlecht'le ilgili bir haber vardı fakat kaçırdım. Yani Anderlecht. Anderlecht bu yıl Avrupa kıtası Şili katılımcısı olacağını açıklayacak. F C Nantes, Monza ve Angers Show takımlarının arasına katıldı. Aa, Avrupa Şildi bu. Okey. Bu hazırlık arkadaşlar. Bu maçlar hazırlık. Seninle ilgilenen takımların olacağını biliyorum. Sezon boyunca başka kulüpleri değerlendireceğim. Şimdi sıkı çalış ve maksimum seviyede oynadığından emin ol. Bu senin için yeni bir başlangıç. Bunu okumuştuk. Şimdi antrenmanımıza hızlı böyle antrenmanımızı yapıyoruz abi. Seri. Ve maç günü.
Şimdi maçımıza geçeceğiz. Ve oyuna giriyoruz. Dakikalar altmış ikiyi gösteriyor. Bize doğru uzun bir top indirdik. Bıraktı orada takım arkadaşımız. Şimdi atağa çıkacağız. Çok güzel bir pas. Bıraktık. Bir şut. Ve golü buluyoruz. Anderlecht golü buluyor. Yeni takımımızda ilk golümüz. Gol oyuna girdikten sonra golü buluyoruz. bir sıfır oluyor. Gerçekten harika bir gol attık. Müthiş bir vuruş. Kaleciye sadece bakmak kaldı. Şimdi Tours yükleniyor. Bıraktık. Tekrar bıraktık. Bıraktık tekrar. Anderlecht iyi geliyor fakat Tours şu anda yükleniyor. Top Tours'ta. Tours çok toplu oynuyor. Bıraktılar. Orada savunmadan oyuncumuz kapatmaya gitti. Çok kötü bir orta. Araya girdik orada. Bıraktık topu. O takım arkadaşlarımızı göremedik. Pası maalesef ki geçiremedik, atamadık. Ve topu da kaptırdık. Ama bunlar problem değil. Kaptırdığımız topu geri de almasını biliriz. Offside. Offside. İndirdik topu orada. Ama maalesef takım arkadaşımızdan beklediğimiz desteği alamadık. Oy, uzaklardan bir şut Gabon. Kimdi o?
Uğur gerçekten iyi top oynuyor, iyi paslaşıyor ama golü vuran taraf biziz. Bıraktık orada. Şimdi çıkıyor. Şimdi hata çıkıyor. Anderlecht. Ama top maalesef ki geçmedi. Şimdi top Anderlecht'li oyunculara gelebilecek mi bakalım. Evet, kalecimiz. Uzun oynadı kalecimiz. Ama maalesef oyuncumuz yine topu alamadı. Rakip gerçekten iyi paslaşıyor. Topu ayaklarında çok iyi tutuyorlar. Bir Fransız takımı. Bakalım kalan son dakikalarda neler yapabilecek. Onlar da biz de. Ve gole gidiyoruz. Bir şut. Ama oyuncunun ayağına çarpıp top kalecide kalıyor. Orada heyecan yaptık. Henüz on sekiz yaşındayız. Ve bu Belçika takımında çıktığımız ilk maçımız. Heyecanlıyız. Ve artık dakikalar son dakikayı gösteriyor. Tours, Tours yükleniyor. Gerçekten. Ve maçı kazanıyoruz. altmış beşinci dakikada attığımız golle Anderlecht tribünleri. Gerçekten harika bir goldü. Harika bir maçtı. altmış ikide oyuna girdik. altmış sekizde golümüzü bulduk. Gerçekten çok iyiydi.
Ve maçın adamı oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Kendimizi de takdir ediyoruz. Bakalım menajerimiz ne demiş? Güzel zamanlarını sosyal medyada taraftarlara paylaşını çok güzeldi. Harika gidiyorsun. Teşekkürler. Ve Başakşehir'le maçımız var arkadaşlar. Gerçekten ama bu maçı bugün oynamayacağız. Menajerimizin iki yeni mesajı. Bir kariyer inşa etmek, fırsat değerlendirmek, yükselişte olan bir kulüp, daha iyi bir maç. Ne dersin? Atalanta, Valencia. Sadece Atalanta ve Valencia var sanırım. Kaleyi bulan şut iki yüz. Yani bilmiyorum ki. Oynanan maç bekliyor. Şimdi maçları aynı. Şu anki maaşımız kırk bin. kırk bin de iyi para. Evet, Başakşehir maçımıza gelelim. Ondan sonra evet, burada bizimle ilgili bir Tours F C karşısında sahaya hükmettim. Kimse beni durduramaz tarzında bir paylaşımımız var. Paylaşımımız var. Futbolu drama için izleyen tek kişi ben miyim? Şunu kararlaştıralım. Futbol mu, soccer mı? Nihayet iyi haber. Kadir, Kadir Varol bu sezon ilk golünü attı ve Anderlecht Tours karşısında bir sıfır kazandı. Yüreğinize ve azminizle oynadınız. Tours karşısında sergilediği harika performansın ardından Varol maçın oyuncusu oldu. Evet, bugün burada bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maçın da oyuncusu olduğumuza göre artık bırakabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.